Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2025'te bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar ki yarın aslında oyun için önemli bir gün. Çünkü yarın yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek, klasman güncellenecek ve yeni maç bileti de geliyor arkadaşlar. Aslında bir bakıma sezon başlangıcı ama eskiden sezon başlangıçları daha güzel olurdu. Şimdi son dönemlerde, son aylarda Konami biraz işleri değiştirdi. Eskiden bu şekilde sezon başlardı. Konami video bile yayınlardı, tanıtım videosu yapardı. Bir güzel görsel hazırlardı. Gelecekleri bizlerle paylaşırdı ama son aylarda öyle bir şey yapmıyor arkadaşlar. Genelde kampanyalar bizler için önemli. Konami kampanyaları ön plana çıkardı. Eskiden diyordu ki temalı sezonlar olacak. O sezonun bir teması var. Bir hikayesi var. Dünya Kupası ise Dünya Kupası ile alakalı. Ligler başlayacaksa liglerle alakalı. Milli takım turnuvaları varsa onlarla alakalı bir temalar olurdu ama Konami son dönemlerde işleri biraz değiştirdi arkadaşlar. Yarın bir bakıma yeni bir sezona başlayacağız ama aslında şu an transfer dönemi de devam ediyor. Daha yeni başladı hatta. Transfer döneminin bitmesine doğru önümüzdeki ay belki bir güncelleme getirebilir. Hem transfer işlerini halleder hem bazı seviyeleri değiştirebilir. Yarın bir güncelleme beklenmiyor arkadaşlar ama Şubat ayında belki bu dediklerimi gerçekleştirebilirler. Oyunla alakalı da bir düzeltme falan da yapabilirler. Yarın herhangi bir güncelleme açıklanmadı. Sadece bir sezon geçişi gibi bir şeyler olacak arkadaşlar. Yeni paketler gelecek. Oyundaki süresi bitenleri kaldıracak. Yeni şeyler gelecek, o kadar. Peki bugün bitecekler neler? GP mağazası oyuna eklendi ve eklendiği zaman da kampanyalı bir şekilde indirimli bir şeyler satılıyordu arkadaşlar. Bunların süresi doluyor. Ha bir daha üst üste kampanya yapar mı bilinmez ama eğer almayı düşündükleriniz varsa 10.000 DP 35.000 GP'ye veriyorlar. Tabi bunlar birer tane alınıyor arkadaşlar. Diğerleri daha pahalıya satılıyor. Onlar biraz daha fazla alınabilmekte. Beceri, pozisyon antrenörleri pahalıya satılıyor ama 200.000 üzerinde GP'ye. Bugün bitecek diğer şeylere baktığımızda Gareth Bale paketi, Player of the Week paketi, yarın yeni bir Player of the Week paketi gelecek. 3 tane Asya bölgesinden milli takımın oyuncuların yer aldığı paket. Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinliğin bugün son süresi, yarın yeni bir tane gelecek. Bizim ligimizle alakalı paketin de süresi bugün son, yarın bu paket olmayacak arkadaşlar. Mücadele etkinliği, 50 futbol parası kazandığımız etkinlik. Penaltı etkinliği kampanyadan dolayı gelmişti. Yarın için açıklanmadı. İki defa üst üste dendi. Bu da bitiyor arkadaşlar. Bu etkinliğimiz 3 tane ücretsiz açma hakkı veriliyordu. Oynamışsınızdır ama oynamadıysanız bugün son süresi. En önemli şey ise paketler. Yarın yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. 4 tane paketin süresi bitiyor. Süper Lig bizim ligimizin paketi, Brezilya Ligi, Japonya Ligi ayın futbolcularından oluşuyor arkadaşlar. Diğer paket öyle değil. Orası karışık. Diğer paket önemli çünkü orada çok yüksek seviyeli isimler yer alıyor. Bir de bizim ligimizle alakalı. Bakalım ayın futbolcuları paketine Konami kimleri seçecek? 6 tane isim. Büyük ihtimalle yine 4 tane paket gelebilir arkadaşlar. Bizim ligimizi sürekli düzenli bir şekilde getiriyorlar. Yarın da 5 yıldızlı kaç tane olacak? Kimleri tercih edecek? Aralık ayı ayın futbolcularına bakacaktır Konami. Bakalım Konami'ye göre Aralık ayının futbolcuları bizim ligimizde kimler olacak? Maç biletinde kampanya vardı. Şu anki maç bileti kampanyalı. Orta taraf ve aşağı taraf %50 indirimli bir şekilde açılabilmekte. Bu kampanya bugün bitiyor arkadaşlar. Yarınki maç bileti yine kampanyalı olur mu? Konami'den bir açıklama yok. Yıl dönümü olduğu için de Belki ondan dolayı da kampanya getirmişlerdir. Yarın kampanya olmaya da bilir arkadaşlar. Yarınki maç biletinde kampanya olmazsa ve siz daha önce mesela orta tarafın kilidini açtıysanız siz yarın 500 olarak görürsünüz. Aşağı tarafın kilidi açıldıysa o zaman yarın 1000 eFootball parasını açılır arkadaşlar. Eskiye geri döneceğiz. Kampanyalar şimdilik bitiyor. Keşke bu fiyatlar devam etse iyi olurdu. Oylamada 3. turunda bugün son günü, yarın bir kere daha oylama mesajı gelecek arkadaşlar. Bir hafta duracak. 4 defa üst üste Konami oylama anket mesajı yollayacağım dedi. Burada oy verin. Oy verdiğiniz zaman çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. 50.000 hesaba Konami 2025 eFootball parası vereceğim dedi. En azından katılmış olursunuz arkadaşlar. Belki size çıkabilir. Steven Gerrard paketinin bugün son günü. Haftaya da Arsenal paketinin süresi doluyor. Arsenal paketini almayı düşünen arkadaşlarımız varsa o paketinde bir hafta süresi kaldı. Ligime eklenen kiralık oyuncular ligimde sadece kullanabiliyoruz. 10 maçta olsa denemek istediğimiz varsa deneyebiliriz. Yarına geçtiğimiz zaman yarın bakım var öncelikle arkadaşlar. Klasik bakım. Konami normalde 11'de açılacaklar Türkiye saatiyle ama daha erken açıyorlar. Önce Japonları açıyorlar. Sonra diğer ülkeler açmaktalar. Yarın bir güncelleme açıklanmadı. Normal her perşembe olduğu gibi oyuna gireceğiz. Herhangi Play Store'dan bir güncelleme yapmayacağız. Konami eğer bugün bir açıklama yaparsa ben yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Her perşembe yaptığımız gibi öyle mini bir dosya indiriyor ya oyuna girerken. Mini bir güncelleme oyun içerisinde o yani. Herhangi bir Play Store'dan bir güncelleme şimdilik açıklanmadı. Yarın bizleri neler beklemekte? Klasik perşembe etkinliklerimiz gelecek. Form durumları geçen hafta güncellenmemişti. Artık güncellenecek arkadaşlar. Player of the Week paketi lig maçlarına bakarak artık son oynanan cuma, cumartesi, pazar günkü maçlardan, pazartesi günkü maçlardan Konami oyuncu getirmesi gerekiyor. Yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. Yeni maç bileti, klasmanlar güncellenecek. Bundan dolayı hediyeler verilecek ve pazartesi gelecek oyuncu paketi de yarın açıklanacak arkadaşlar. Şöyle baktığımızda klasmanda hangi klasmandaysak ona göre hediyeler verilecek. Yarın oyuna girdiğimizde bakımdan sonra klasmanımıza göre hediyeler veriliyor. Buradaki hediyeler hangi klasmandaysa alacağımız hediyeler. Bir de armalar güncelleniyor. Derece falan yaptıysak da güzel armalar özellikle verilmekte. Lig Player of the Week paketi yarın girecek arkadaşlar. Peki kimler gelebilir? Şöyle öne çıkan bazı isimlere bakalım. İngiltere Ligi'nde Manchester City kötü gidişatına bir dur dedi. 4-1'lik galibiyet aldı West Ham United karşısında. Savinho büyük ihtimalle gelebilir arkadaşlar. 2 asist yaptı. Savinho olmazsa Erling Haaland. Bu iki isimden biri gelecek ama ben Savinho'yu hiç de gelmedi Player of the Week'e. Ondan biraz daha böyle ön planda görüyorum. Brentford takımında Mbeumo birkaç defa Player of the Week'e gelmişti. Sağ açıkta oynayan futbolcu. 2 gol 1 asist yaptı. Büyük ihtimalle gelir gibi. Aston Villa 2-1'lik galibiyet aldı. Orta saha futbolcusu Barkley'i tercih edebilir Konami. Parma 2-1'lik galibiyet aldı. Bazı liglerde maçlarda oynanmadı. Az ligde maçlar oynandı. Ona göre Konami bakalım ne tercihlerinde bulunacak. Valenti stoper futbolcusu 1 gol attı. Inter 3-0'lık galibiyet aldı. Burada ya stoper futbolcusu Bastoni ya da orta saha futbolcusu Barella ön planda. Bu iki futbolcudan birisini seçebilir Konami. Real Madrid 2-1'lik galibiyet aldı. Vinicius Junior takımını 10 kişi bırakmıştı arkadaşlar 79. dakikada. Valencia'nın o da direkten döndü ya.
Muhteşem bir şut. Normalde gol olması gereken bir şut. Direkten döndü ve Real Madrid 2-1 maçı kazandı. Bellingham gelebilir. Bir gol bir asisti var. Marsilya'dan bir isim gelecek. Greenwood da aslında bu maçta iyiydi ama tabii yasaklı futbolculardan bir tanesi. Getirmiyorlar kendisini. Hatta bir ara oyundan da sildiler, eklediler, bir daha sildiler. Şu an Greenwood oyunda var mı? Onu da ben kontrol etmedim arkadaşlar. Bir ara ekleyip sonra tekrardan silmişlerdi. O yüzden göbek futbolcusu belki bu ismi tercih edebilir Konami. Adaylar fazla, gollerde dağılmış durumda. Saint-Étienne 3-1'lik galibiyet aldı. Santraforları ya da sağ açık Boakye, yani o da gelebilir. Bu maçtan bir ismi Konami belki tercih edebilir. Lyon takımının kalecisi Perry. Daha önce Player of the Week'e de gelmemiş kendisi. Kurtarış sayısı da fazlaydı. Gelebilecek adaylardan. Ligimizde Eyüpspor mesela farklı bir galibiyet aldı. 4-1'lik bir galibiyet. Santrafor Thiam 2 gol 1 asist yaptı arkadaşlar. Böyle ön plana çıkan isimler bunlar ama bu hafta bazı liglerde de maçlar oynanmadığı için sürpriz isimleri de Konami tercih edebilir. Birkaç tane güzel futbolcu, düşük seviyeli isimler de pakette olabilir arkadaşlar. Bu kampanyanın da, yıl dönümü kampanyasının da yarın son haftasına giriş yapıyoruz. Bundan dolayı da bazı gelecekler var. Örneğin görevlerde yine bazı alacaklarımız olacak. Eğer tamamlayamadıysak, eksik şeyler varsa yarın yine Konami oynayacağımız etkinliklerdeki maçlardan alamadıklarımızı bize verecek. Ve Konami demişti ki 13 Ocak tarihine kadar gelecek olan paketlerden ücretsiz açma hakkı vereceğim. Yarın da herhangi bir Showtime paket gelirse arkadaşlar ücretsiz bir tane açma hakkı verirler. Ha, yarın belki bir Showtime paket getirebilirler. Son dönemlerde Showtime'lar üst üste gelmeye başladı. Belki bir lig, bizim ligimizin Showtime paketi gelmedi bu arada arkadaşlar. Geçen sene Süper Lig Showtime'ı 2 defa galiba gelmişti. 3 defa değil ama 2 defa gelmiş olmalı. 4'er tane futbolcu vardı. Bu sene aylar geçti. Bir tane Süper Lig Showtime paketi getirmedi. Yıldızlar da var ligimizde aslında. Güzel Showtime futbolcular da olabilir ama Konami bu sezon henüz daha Süper Lig Showtime paketini getirmedi. Videomuzun başlarında değindiğimiz anket yarın bir daha oyuna gelecek. Aman oy vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir tıklıyoruz oraya. Yarın gelecek ankette oy verdiğimizde de pozisyon antrenörü hediye edilecek. Ankette oy verdiğimizde bir tane öğe hediye ediyor. Sadece bir kerelik arkadaşlar. Yarının da hediyesi o olacak. Hediyeler yanlış hatırlamıyorsam Ocak ayının son haftası falan verilecek denmişti. Ben yine haftaya onunla alakalı bilgiyi sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Konami yanlış hatırlamıyorsam ocağın son haftası hediyeleri hesaplara dağıtacağız gibi bir açıklama yapmıştı. Yine yeni gelişmeler olursa Konami öğlen vakitlerinde açıklama yapabilir arkadaşlar. Yarın gelecek Player of the Week paketiyle alakalı yeni bir gelişme, yeni bir haber olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.